Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizinle iyi pizza, güzel pizzaya devam ediyoruz. Demek ki biz gün yedide kalmışız. Evet, başlayalım.
Ta-ta-ta-ta-ta.
Ay, bunu nasıl geçiyorduk? Şimdi gidiyorum. Evet, haklısın. <laughs> İzlemeyeceğim. Hiç param yok. Ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediye veririm. Olur. Sana bir peynirli pizza veririm. Ama bu kadar. Benden bu kadar. Ay! Evet arkadaşlar, yağladım fırınımı. Böylece bu görevi tamamlamış oldum. Tamamla. Evet. Çıktım sonunda borçtan. Özel hediyeyi almam lazım. Ay, kötü kestim. Her neyse. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Aa, sonunda patlıcan geldi. <laughs> Tabii. Aa, yetişiyor. Tamam. Ya, ha, ne? Ya sucuklu yarısı peynirli. Tabii. Ben anlamaya çalıştım ama anlayamadım neyse. Kaçıyorum, kaçıyorum. Malzemeden kaçıyorum. Malzemeyi azalttım.
Ya koymayacağım işte, yeter bu kadar peynir. Sadece peynir olsun ama hiç sos. Tabii. Hiç so sossuz bir yarısı peynirli olan, yarısı da sosisli mi olan dedi. Evet. Sosis mi? Sucuk dedi. Sosis yok bizde. Sucuk dedi. Evet. Ay kafam karıştı. <laughs> Yedinci gündeyiz. Tamam tamam hadi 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 hadi. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Sadece iki dilime böl lütfen. Tabii. Böyle istemişti. Evet. Güzel oldu bence. Ya şarjı bitiyor fırınımın. Fırınım arızalandığı için oldu arkadaşlar. Evet, fırınım bozuk benim. Onun parasını veremedik. Veririz ama ya, topladık. Tamam. Ha fena değil, fena değil dedi. Şimdi bunu arkadaşlar burada sığacağız. Sonra buradan patlıcan toplayacağız ve patlıcanımız olacak. Sosisler. Tamam, alacağım. Sucuklu. Tabii sucuklunun yarısında peynir olmaz. Olmaz ki zaten, değil mi? Tamam. otuz dolarımız oldu şimdiye kadar. Günümüz bitiyor. Hızlıca bunu verip bir tane daha kişi e, almak istiyorum. Hadi hızlı hızlı hızlı. Ay geç geç. Niye gitti?
Tamam. Hı hı. Bana herkes diyor ki onu al ama benim arızam var. Bunu yapmam lazım ve sıfır param oldu. Evet. Yeni fırın nerede acaba? Evet. Geçtik bunu haberleri. Daha sonra iki gün. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii alabilirsin. Tam bu kadar yeter. Çok fazla yaptım galiba. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, fırınımızı <laughs> videoları aldık. Ben yine unuttum ya. Ben yine unuttum. Param olmadığını. Evet. Bugün de bitirip videomuzu bitirelim. Oh güzel, sevdim bunu. Seversin benim pizzamı. Selam. Yarısı sucuklu, yarısı sadece peynirli olsun ama hiç soslu olmasın. Çok pişmiş. Tabii. Şimdi ben buna hiç soslu olmasın. Allah benim belamı vermesin. Hiç fırınımı ikiye aldım. Çünkü iki, iki karar geçeceğiz. Konuşamıyorum ben ya. Üf. Canım sıkıldı, konuşamıyorum. Al. Güzel, sağ ol. Tabii, ne demek. Lütfen bir biraz daha alabilir miyim? Olur. Tabii ama ben çok az bir şey vereceğim. Yani yarısı soslu, yarısı da peynirli vereceğim. Vallahi malzemeden kaçmak için bu. Çünkü zaten benim para şeyim var ama çok iyi bir insan olduğum için dayanamıyorum ben. Gerçekten dayanamıyorum. Ne yapalım, dayanamıyorum ama ucuz bir tane yaptım. Teşekkür ederim. Tabii geç git artık. Defol. Git. Şey e, sosisler. İstemez.
Ya sosisim yok işte ya. Selam, iki iki çocuklu istiyorum. İki. Ne? O ne demek ya? İki sucuklu istiyorum de. Çuklu ne? Kafamı karıştırıyor bu ya. Hı. Tamam. İki sucuklu pizza. İki dilimli yapalım onları. Tamam. Bir tane sucuklu pizza olacak. İki dilim olacak ama benim nasıl iki tane yerim yok ki. Nasıl yapacağım bunu? Acaba nasıl yapacağım? Bir tane sucuklu pizza istedi bizden. İkisini de yaptık. Neredeyse mükemmel. Geri kalanını okuyamadım çünkü gözüm başka yerdeydi. Zarar etmişiz. Evet arkadaşlar, o zaman biz burada bırakalım videoyu. Bitirelim. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Videonun e, oyunu <laughs> video diyorum. Oyunun devamlı gelmesini istiyorsanız beş like istiyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Sizi çok seviyorum.